İçerisinde muhtemelen akaryakıt var. Bu pompa sayesinde de bu akaryakıtın nakli sağlanıyor. Alacak olan araçlara bu motor sayesinde buradan çekerek araçların depolarına aktarıyorlar. İçerisinde sayaç da olduğundan dolayı hangi araca kaç litre yakıt verdiklerini bu şekilde tespit edebiliyorlar. Ele geçirilen akaryakıtın yapılan marker kontrolünde ürünün geçerli ürün olduğu, yani markerlı ürün olduğu.